Sevgili kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. Bugün seninle beraber müthiş bir soru çözeceğiz. Bu soru gelir diyoruz kardeşim. Kardeş Matematiği izle, 5 dakikanı ayır, bir neti cebe at. Biz her videomuzda bu sloganı yapıyoruz. Gerçekten de benzer sorular geliyor. Şimdi sevgili kardeşim, bakın zor denilebilecek bir soru. Üslü ifadeler, işlemler var. O yüzden çok dikkatli bir şekilde sonuna kadar beni dinliyorsun, takip ediyorsun. Şöyle bir durduruyorum kardeşim, videoyu durdur. Şöyle bir soruyu yapmaya çalış. Yapamazsan gel dahil ol. Hocam ben yaptım. Yine dahil ol ya. Çünkü biz burada taktik yapıyoruz biliyorsun. Kaçırma bunları sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soruya baktığımızda yukarıda bir şeklimiz var. 0 yazıyor, 8 üzeri 4 yazıyor. Burada aralarımız var değil mi? Bak burayı anla. Sonra aşağıda da paketin ağırlığı diyor. 1 kilogramdan azsa 7 TL'ymiş. 1 ile 2 ise 10 TL'ymiş. 2 3 ise 15. 3'ten fazla ise 30. Mevzu anlaşılıyor az çok. Şu paket kaç kilogram olduğunu bulacaksın. Ona göre fiyatı belli olacak. Buna göre diyor bu paket kaç TL'den gönderilir. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bana yukarıda ne diyor? Aşağıda en fazla 8 üzeri 4 gram ağırlığı tartan bir terazi verilmiş. Demek ki bu terazi en çok ne kadar ağırlığı tartıyormuş? 8 üzeri 4. Ve bunun üzerine ben bir tane kutu koymuşum. Tamam mı? 5 noktaya ayırmış bu ağırlık. Bu kutu kırmızıya denk gelmiş. He, demek ki şimdi ben bu kutunun ağırlığını o zaman bulabilirim. Nasıl? Şimdi sana çok basit bir şey söyleyeceğim. Bak çok basit. Arabalarda bile var değil mi? Arabalarda. İbre var. Deponun ibresi var. Şimdi bu ne demek? Mesela babanıza sorun ya. Baba bu ne demek? Oğlum diyecek bu çeyrek depo demek. Bak bu çeyrek depo görüyorsun. Mesela bak bu yarım. Bu yarımdan fazla yarım çeyrek. Bu da tam depo, gördün mü? Yani bu neymiş? Çeyrek depoymuş. Çünkü bak kaç parça ayırmış? 1, 2, 3, 4. 4 parça ayırmış. Birinciye gitmiş kırmızı. Çeyrek depo. Sen şimdi bir ekmeğin çeyreğini nasıl bulursun? Ekmeği alırsın. Ne yaparsın? 4'e bölersin. O zaman bu deponun çeyreğini nasıl bulacaksın? Tamamı 8 üzeri 4. Bunu alacaksın. 4'e böleceksin. Mevzu bu kadar. Şimdi 8 üzeri 4'ü 4'e bölerken ne yapacağız? 8 nedir? 2 üzeri 3'tür. Onun da tepesinde ne var? 4. 2 üzeri 12 oldu mu? Aşağıda ne oldu? 2 üzeri 2. 2 üzeri 12 2 üzeri 2'ye böldün. Ne oldu? 2 üzeri 10. Demek ki bunun ağırlığı neymiş? 2 üzeri 10. Peki 2 üzeri 10 ne demek? 2 üzeri 10. Şimdi hocam o kadar bilmiyorum. 2 üzeri 7 128. 2 üzeri 8 256. 2 üzeri 9 512. 2 üzeri 10 da nedir? 1024. Demek ki bu paketin ağırlığı neymiş? 1024 grammış. 1024 gram ne demek? 1 kilodan fazla, 2 kilodan az. Yani şurası. O zaman kargo fiyatı ne olacak bunun? 10 TL. Bu kadar. Mevzu bundan ibaret. Ama sen eğer şurada